Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Ihlan ayık ol düşkün, üzerime on dört bağlanmışken. E ne yapalım, işler güçler, ucuz fiş sahte gülüşler. Ayarsız bizdeki güçler, sayarsınız yıldızları fişler. Sabah manitalar, gece polisler kovalar, ikisi de yormayı ister. Çıkar makinalar, hani hasımlar, çok ciddisiniz siz ve cicişler.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem.